Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 24 Kasım haftası öncelikle tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Çok değerli kişiler çünkü öğretmenler. Ve hafta genelinde boğa burçları ve yükselen boğaları neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Sevgili boğalar, yükselen burcu boğa olan arkadaşlar, haftaya başlarken tabii ki hani haftanın ilk günü 24 Kasım Öğretmenler Günü ile başlıyoruz ve akabinde Güneş de Yay burcuna geçmiş olacak. Plüto ile de olumlu bir açısı var. Bu da tabii ki kariyer alanında, iş meslek alanında bir takım harekete geçmek, eyleme geçmek, karar almak, hani bir şeylerin yaratımını, yaratıcılığınızın ön plana çıkması anlamına da gelebilir. Özellikle Venüs sizin kendi yöneticiniz, haftaya damgasını vuruyor. Çünkü baktığımızda Uranüs'le bir karşıtlığı var. Uranüs birinci evinizde, Venüs karşıt evinizde, ilişkiler alanında ani beklenmedik sürpriz gelişmeler söz konusu olabilir. 26-27 Kasım'da Jüpiter Satürn arasında özellikle iş yaşamınızı etkileyecek alanlar, kariyerinizle ilgili, iş alanınızla ilgili ya da iş alanında gelecek planlarınızla ilgili büyük bir kapı açabilir. Çünkü Satürn 11. evde gelecek planlarınızla alakalı belki bir emeklilik, belki bir statü değişikliği veya işte 3. evdeki Jüpiter'den güzel olumlu etki aldığı için bir yolculuk, seyahat, Merkür Retrosu'nu da unutmuyoruz. Yarım kalan bir şeyin tamamlanması, bu bir tayin, terfi gibi konularda önünüze getirebilir. 28 Kasım, 29 Kasım, 30 Kasım tarihlerinde Merkür durağan pozisyona giriyor. Artık ileri hareketine geçmek için durağan pozisyonuna giriyor. Özellikle yolculuk, belge konularında işte evrak, kağıt, mailler, mesajlar, iletişim kurmak anlamında aceleci olmamak ve dikkatli olmakta fayda var. Durağan zamanları biraz daha zor geçer. Tabii ki Merkür'ün de özellikle karşıtlığı, Venüs'ün karşıtlığı, gerçeklerle yüzleşme, Neptün'den de bir açı alıyor. Özellikle hani bir üzerinde koruma varmış gibi de hissedebilirsin. Böyle de diyebiliriz. Belki de fikirlerinde netleşmeleri de beraberinde getirecek bir süreci de getirebilir. Özellikle 22 Kasım itibariyle artık Güneş'in Yay burcuna geçmiş olması, 8. evinizde ortak konular, ortak finansal konular, ortak paylaşımlar konusunda size bir takım kredi, miras veya tazminat gibi konularda detaylandırmak isteyebilirsiniz. Daha detaylara inebilirsiniz. 28 Kasım itibariyle Satürn artık ileri hareketine geçiyor. Burası sizin sosyal çevreniz, gelecek planlarınız, gelecek hedeflerinizle ilgili belirsizlikler varsa bunlar netleşmeye başlıyor artık. Kiminle yola devam edeceğim? Kim kalacak, kim gidecek? Çünkü hem arkadaş hem sosyal çevre hem gelecek planı alanı olduğu için burada bir karar aşamasına götürebilir.
30 Kasım itibariyle artık Merkür düzelmeye başlıyor. Ay genelinde tıkalı olduğunuz konular, ortaklık konuşmaları, finansal anlaşmalar veya ikili ilişkilerinizdeki bir takım netliğe kavuşmayan konuları netliğe kavuşturacağız. 30 Kasım itibariyle de Venüs artık Yay burcuna geçiyor. Yine 8. eviniz hareketleniyor arkadaşlar. Bu hani maddi konular, manevi konular, aynı zamanda ödemeler, finansal gelişmeler, miras, nafaka, tazminat gibi konuları da içeriyor. Bu konularla alakalı gündemleri beraberinde getirebilir. Veya bir ödeme veya bir banka kredisi, belki bir yatırımla alakalı konunuz varsa bu Güneş'in Yay burcuna geçmesi, Mars'ın Yay burcunda olması, Venüs'ün Yay burcunda olması buraları harekete geçirecek anlamına geliyor. Yani burada tamamlanması gereken konuları da ay sonuna kadar zaten Merkür Retrosu olduğu için geçmişten gelen işleri tamamlayacak. İkili ilişkilerde sürpriz gelişmeler olabilir. Ani beklenmedik kişilerle karşılaşabilirsiniz. Tabii ki Venüs'ün son derecelere yaklaşırken hem Satürn'e hem Venüs'le açısının olması ikili ilişkiler konusunda ileriye dönük kararlar vereceğimizi, eleme sürecinden geçeceğimizi anlatıyor bizlere. Belki biraz hani zorluklar da olabilir, karamsarlıklar da olabilir. Merkür Retrosu kafa karışıklığı getirir, Satürn'ün Retrosu kafa karışıklığı getirir, Neptün deseniz zaten retro bu şekilde. En azından 28'inden sonra, 29'undan sonra, 30'undan sonra 30 Kasım itibariyle hem Satürn Retrosu hem de Merkür Retrosu bittiği için bizi daha netleştirecek, neyi istediğimizi, neyi istemediğimizi daha net görmeye başlayacağımız bir süreç. Eğer ertelenebilecek bir durum varsa zaten bu tarihlerden sonrasını erteleyebiliyoruz. Eğer erteleyemiyorsak bu tarihler içerisinde gündemler, konuşmalar, görüşmeler, sunumlar, planlar, projeler varsa da dikkat edilmesini tavsiye ediyoruz. Bu haftalık bu kadar. Bir sonraki haftanın videosunda tekrar görüşene dek hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.